Ne oldu bana ya?
Ay Kaan ya çok özür dilerim. Vallahi ben düşünemedim. Yani düşünsem hiç yapar mıyım? Ben niye böyle yapıyorum ya? Ben neden düşünmeden hareket ediyorum acaba?
Gökçe bir dakika bir sakin olur musun? Ne oldu ben hatırlamıyorum ki hiçbir şey.
Hatırlamıyorum derken?
Yani en son bir hastaneye girdik işte. Bir doktorun odasını mı ne arıyorduk? Sonra ne oldu?
Şey oldu ya, senin böyle biraz tansiyon düştü falan. Ben de seni arabaya getirdim. Gerçekten hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum vallahi.
İyi ya, önemli olan zaten şu an iyisin.
Ee, elimizde bir şey var mı peki?
Yok vallahi hiç delil falan bulamadık.
E, ne yapmayı düşünüyorsun?
Yani bilmiyorum ama sen hala benimle misin?
Her zaman.
O zaman şimdiki planıma bayılacaksın.
Hadi bakalım. Sana inanamıyorum gerçekten ya. Anlatırken şaka falan yapıyorsun sanmıştım.
Gerçekler ortaya çıkacaksa asla şaka yapmam canım.
Gerçeklerin ortaya çıkmasının başka yolu yok mu acaba?
Ay yok. Yani bu kızın ipliğini pazara çıkaracaksak o eve girmemiz şart.
Ya resmen şu anda hırsızlık yapıyoruz biliyor musun? Polis yakalarsa biz hapse falan gireriz.
Ya istemiyorsan ben tek başıma girerim, söyle yani.
Tamam tamam çok konuşma. Bir an önce girelim de bitsin şu iş. Bana bak sen bu kızın adresini nereden aldın?
Kaynaklarım var canım benim.
Ya Gökçe delirtme beni.
Üf, ya tamam, annesini tedavi etti diye çiçek göndermek istemiş. Ben de Nilay'dan aldım adresi.
Nilay'dan mı aldın? Al sana bir suç ortağı daha ya hepimizi hapse mi attıracaksın sen?
Ay tamam Kaan ya. Neyse geldik zaten, giriyor muyuz?
Giriyoruz burası mı?
Aynen burası. Hadi gel.
Hocam biz de sizi bekliyorduk. Bu hasta mı transfer edilecek?
Yok yok. Demir Bey evet evet bu hasta çok acil bir hasta. Hemen gitmemiz lazım. Çabuk bindirin. Çabuk.
Ne oldu Demir?
Sanki ambulansla Gökçe'yi gördüm.
Şu senin şirkette çalışan kız mı?
Ha evet.
Ne alaka bu ambulans olsun ki?
Hı? Benzettim herhalde.
Hadi gidelim.
Allah Allah.
Ay ben fena oldum.
Ay dursana bir.
Bir şey mi oldu hocam?
Ya sen bir dur.
Tamam hocam.
Ay. Of. Ay.
Hayırdır hocam?
Ay beni araba tutuyor da öne geçmem lazım. Ay psikolojik mi acaba?
Bizim kayınbirader de aynı. Arkaya ne zaman otursa böyle midesi ağzına geliyor.
Bence psikolojik. Oh. Demir Bey?
Haluk ben.
Ay yok yok Demir Bey burada.
Tanıdıksa alalım mı hocam?
Yok yok almayalım da şey yapalım. Ee, sen de aç sirenleri biz gidelim hemen. Hadi çabuk.
Arkada acil hasta yok, yasak.
Ya acil hasta olabilir. Yani ben öyle hissediyorum en azından. Bence olur yani. Hadi çabuk. Sen dön hastaneye. Ben bir şey unuttum ya. Onu almam lazım. Çok önemli.
İyi ama bak sorumluluk sizde, karışmam.
Ya tamam arkadaşım hadi çık sen yola. Aç şu sirenleri. Hadi bas gidelim. Şimdi seni bindireyim biz buradan. Tüyelim. Gerçi yani Demir Bey o pis kadınla yemeğe gitti ama nereden çıkacakları belli olmaz. Hı. Gel bakayım. Ay yemin ederim kas yaptım ha bütün gün. Sen de böyle zayıf görünüyorsun ama maşallahın var. Hadi bir yardım et. Evet.
Gökçe.
Hı. Ay şu kemerini takalım hemen yola çıkalım.
Gökçe.
Ay. Ay. Kaan ne diyorsun ya? Sen beni biriyle karıştırdın herhalde. Hadi canım hadi. Gidelim biz.
Gökçe.
Allah.